Şöyle arkadaşlar, bir tane IP'miz olsun. Bu IP'yi gruplandıralım. Bir tane IP yazıyorum. 172, 18, 45, 202 diyelim. 0, 21 diyelim. Şimdi ben bu IP'yi nasıl böleceğim? Şöyle 207 127, 206 64, 200, pardon 128 olursun. 64, 205 32, 16, 8, 2'nin karesi 4, 2 üstü 1 2, 2 üstü 0 1. Sağ tarafa geliyorsunuz arkadaşlar. Burada başka bir renk kalem yazıyorum. 256, 208, 207, 128, 64, 205, 32, 16, 2 üstü 4, 2'nin 8, 2'nin karesi 4, 2 üstü 1 2, 2 üstü 0 1. Bu şekilde. Şimdi şu 172'ye bakıyorum. 128 var mı içinde? Bunun bit açılımını yapıyorum. Şöyle mavi renk kalem yapabilirim. Bir defa var. 128, 64 var mı? Topladığımız zaman zaten 172 ediyor. Bir defa da o var. Gerisi 32 yok. 16 yok. 8 yok. 4 yok. 2 yok. 1 yok. 6, 8. Nokta diyorum. 18, 128'de yok. 64'te yok. 32'de yok. 16'da bir defa var. Geriye kaldı 2, 8, 4, 2, bir defa var. 0 diyorum. 45 için yine soldan sağa doğru gidiyorum. 128'de yok. 64'te yok. 32'de bir defa var. 32 geriye kaç kalıyor? 13 kalıyor. 16 yok. 8'de bir defa var. 5 kaldı. 4 bir defa var. 0, 1 oluyor bu şekilde. 102'yi açıyorum. 128'de bir defa var. 64 bir defa var. Çıkardığımız zaman farkını alıyorum. Şu an toplam 172 oldu. 172 32 üzerine eklediğimiz zaman geçiyor mu? 172. Evet, geçiyor. 32 almıyorum o zaman. Pardon, 32 almıyorum. 16'yı alıyorum. 172'nin üzerine 16 ekliyorum. Kaç ediyor? 182, 188 oldu. 188, 8 daha ekledim. 188, 196, 4 daha ekledim. 200 etti. 1 daha ekledim. 202 etti. Bu da 0 oldu. Bu şekilde bit açılımını yaptık makine dilinde. 21'i subnet mask'ı açıyorum. Subnet mask'ı yeşil kalemle, şuraya kalemi değiştireyim. Yeşil kalem alayım. Şu an subnet mask'ı açacağım. 128, şey pardon, 21'i açıyorum. Bu şekilde 8 1 byte 8 oktet şeklinde, 1 byte 8 bit şeklinde 4 oktet şeklinde gidecek. Yani her oktette 8 bit 1 byte ediyor arkadaşlar. 16, 17, 18, 19, 20, 21, gerisi 0. Bu şekilde. Soldan sağa doğru 21 tane 1 oldu. Sonra kalem değiştiriyorum. Pink yapalım bu sefer. Şöyle çizgimizi çekelim. Bunları bir çarpalım. 1 çarpı 1 1 oluyor. 1 çarpı 1 1 0 yutan eleman. 3 6 7 8 nokta 0 yutan eleman 1 1 0 0 yutan eleman 0 yuttu 1 0 1 0 0 0, gerisi 0 zaten. 3 5 6 7 8 6 7 8 bu şekilde bulduk. Şu an bu ID'miz oldu arkadaşlar. Şu subnet'imiz oldu. Şu subnet. Şu ID'miz oldu. Bulduğumuz ID oldu. ID'yi onluk tabana çevirelim. 128 64 daha kaç ediyor? 172 eder. O zaman zaten yukarıdakiyle eşler. Yine mavi renkli kalemi aldım. 172. Bunu çevirdiğimiz zaman arkadaşlar yine yukarıdakine benziyor. 18 eder.
Bunu çevirdiğimiz zaman arkadaşlar soldan sağa doğru geliyorum. 1, 2, 3, 4, 8 ve 32'yi toplayacağım. 40 edecek. Burası. 32. Evet. Bir de şurada dördüncü sıra 8 ve 32'nin toplamı 40 ediyor. Buraya 40 yazacağım. Biraz aşağı inelim. Buraya 40 yazacağım. Diğeri 0. Bu ID'miz oldu. Peki arkadaşlar 21 hangi sayıya yakın burada? 16 sayısına yakın. 16'nın karşılığı 256 oluyor. Devam ediyorum. 16'yı 1 arttıracağım sürekli. 17. 17 128 oldu. 18 64 oldu. 19 32 oldu. 20 21. Eşleştirmeleri yapalım. Şöyle bir tane kalem alıyorum. Kırmızı bir tane kalem alalım. 16 156 eşit. 17 128'e, 18 64'e, 19 32'ye, 20 16'ya. Bu da 21 oluyor pardon. 21 8'e eşit oluyor. O zaman bunlar 8'ler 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 artacak. Bunu subnet'ini yazıyorum arkadaşlar. Şu subnet'imiz oluyor bu. 21'in açılımında. Bunun toplamı, yani şu sayıların hepsinin toplamı 255 eder. Subnet'i de yazalım. 155. Sonraki oktet 255 etti. Sonraki oktet, dikkat ederseniz arkadaşlar üçlü sıra yok. Yani 4 2 1 yok. 4 2 1 yoksa kaç ediyor? Buradan 6 7 eder. 155'ten 7 çıkardığımız zaman kaç kalır? 148 kalır. Bu şekilde subnet'i de bulmuş olduk. Peki bu kaç artıyordu arkadaşlar? ID, bu ID'miz oldu. Bu gruplar kaç artıyor? Bu gruplar arkadaşlar 8 artıyor. 155'lerin olduğu oktetler oynamaz. Yani 172 ile 18 oynamaz. Bunları sabit tutuyorum. Sonraki grubu oluşturmak için bunları sabit tutuyorum. Geliyorum. 172 ile 18'i sabit tuttum. 155'lerden dolayı soldan sağa doğru 2 oktet oynamadı. 48'i arttırdım. 8'e 8 arttığını görebildim burada. 40 48 oldu. 48.0 oldu. Bir sonraki ID.
Bir sonraki ID'miz de şu oluyor. Yine 172 18 48 oynamaz. Pardon. 48 172 18 oynamaz. 48'in üzerine 8 ekliyorum. 60 56 ediyor pardon. 56 etti. 56.0 etti. Bu da bir sonraki ID. Peki bunların broadcast'ini bulalım. 172.18 oynamaz. 48'den bir düşük 47.255. Bu broadcast oldu bu grubun. Bu grubun broadcast'ini bulalım. 172.18.56'nın bir altı 55.255. Bu grup için bulalım. 56'ya 8 eklediğimiz zaman kaç ediyor arkadaşlar? Bu sefer 64 eder. 1 6 172.18.63.255 eder. Bu şekilde bu 56 8 ekliyorsun, 64 8 ekliyorsun, işte 72 artı arta gider. Artık 155'e kadar devam eder. Artık yaklaşık bir bayağı bir sınıf oluşuyor. Yani 256'yı 8'e böldüğümüz zaman ne kadar sınıf oluşuyorsa o kadar sınıf oluşuyor arkadaşlar. Yani şöyle 8 8 artıyor bu arkadaşlar. Zaten 40'tan başlıyor bu. Böyle 256'yı bölüyoruz 8'e. Kaç tane sınıf oluşuyor aşağı yukarı? 3 oluyor 24. Çıkardık 1. 8'i indirdik aşağıya. 18'de 6 defa var. 40'a gelene kadar 5 sınıf düş. Yaklaşık 31 tane sınıf falan oluşturuyor arkadaşlar. Yani 31 tane sınıfa dağıtabiliyorsunuz bu IP'yi çoklayıp VLSM olarak çoklayıp dağıtabiliyorsunuz. Böyle devam eder. Yaklaşık 30-31 tane sınıfa VLSM olarak IP gruplayıp dağıtabiliyorsunuz. Ben bunu kaydediyorum. Projede kullanmak üzere. Buna VLSM diyelim. Şimdi buradaki sınıflara dağıtacağım bu IP'yi. O bulduğum sonuçları yazalım arkadaşlar. Şöyle açıyorum bunu. İlk grup 172 18 40 0. 40 0 21 diyorum. İkinci grup 172 18 48 0.
Üçüncü grup 172 18 56. Bu 21'in açılımı da subnet kaç oluyor, onları da yazalım. 255 255 148 0. Bunu da subnetini yazıyorum. 255 255 148.0. Bunu da 255 155 148.0. Buraya da bir tane IP vereyim ben. Rastgele bir tane IP veriyorum. 192.168.1.0 0 24 olsun. 1.0'dan tutsun bu. Bunun subneti kaç oluyor? Soldan sağa doğru 24 tane bir. 255 255 155 0. Yani 192, 168 1'i oynatamıyorum 255 yazdım. Sadece şu son noktayı oynatabiliyorum. Şekilde gruplandırmış olduk. İstanbul'a gruplandırmış olduk. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz.